Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, Eylül ayı yorumlarını Ağustos'tan sıkılmış bir haldeyken paylaşmak istedim. Belki siz de nefes almak istersiniz ve Eylül ayına bir bakış atmak istersiniz. Eylül ayına geçtiğimiz takdirde biraz daha nefes alacağımız zaman dilimleri bizimle beraber olacak. Şimdi Ağustos ayı boyunca Venüs retro hareketteydi biliyorsunuz ve aynı zamanda Ağustos sonu itibariyle Merkür de Başak Burcu'nda retro hareketine başladı. Dolayısıyla Eylül ayına bu enerjilerle giriş yapıyoruz ve burada bunun yanı sıra otuz bir Ağustos tarihinde meydana gelen balık dolunayı Eylül ayının ilk günlerinde etkili olacağı benziyor. Şimdi videoya geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz, yorumlarınızı paylaşabilir, videoya beğene tıklayabilirsiniz. Kanala ayrıca destek olmak isteyenler katıl veya teşekkür butonunu kullanabilir ve beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz dedikten sonra hemen Eylül ayı gündemine geçelim. Şimdi ikinci evinizde meydana gelen dolunayla beraber özellikle parasal kaynaklarınız, e, gelir gider dengeniz, e, kendi kıymet verdiğiniz hususlara dair bir tür e, kapanış, bir tür tamamlanma enerjisi olabilir. Yani ekonominizi, bütçenizi ayarlamaya çalışmış olabilirsiniz. Artık kendimden bu kadar vermeyeceğim, artık kendi değerlerime sahip çıkacağım demiş olabilirsiniz. Bu enerjilerle Eylül ayına giriş yapıyorsunuz. Tabii e, bu bağlamda sekizinci evinizde Başak Burcu'ndaki e, retro hareket, Merkür retro hareketi, Ee, özellikle e, parasal e, kaynaklarla alakalı geçmiş borçları da karşınıza çıkarabilir. Veya işte geçmişte sen böyle yapmıştın, ben böyle yapmıştım, ben bunu hak etmiştim, sen bunu hak etmiştin gibi tartışmalara e, açık süreçleri de tetikleyebilir gibi gözüküyor bakıldığı zaman. Şimdi e, dört Eylül tarihinde Venüs retrosu bitecek. on iki derece Aslan Burcu'na kadar gerilemişken Venüs tekrar e, düz hareketine başlayacak. Bu retro hareketi siz zaten yedinci evinizde yaşadınız ve hayli zorlandınız. Ağustos ayı gerçekten yine sizi <laughs> böyle zorlamaya devam etti. iki bin yirmi iki bitti, rahatlıyor muyuz derken sevgili kovalar, farkındayım, az kaldı. Çok daha güçleneceğiniz süreçlere hazırlık aşamasındasınız. Şimdi burada e, bu ikili ilişkiler alanında yaşamış olduğunuz karmik süreçleri artık böyle tek tek raflara yerleştirebilir hale geleceksiniz. Ha, bunu yaşadım bundan dolayı veya ilişkimle alakalı karar almak istiyorum, ayrılmak istiyorum, evlenmek istiyorum, boşanmak istiyorum, bir, e, bir arada olmak istiyorum gibi kararlarınızı artık daha rahat bir şekilde alabileceğiniz, daha temiz enerjilerin hakim olduğu bir ay olacak Eylül ayı sizin adınıza. E, bu bilgiyle giriş yapabiliriz. Akabinde dört Eylül tarihinde Merkür-Jüpiter üçgeni ve sonrasında sekiz Eylül tarihinde Güneş-Jüpiter üçgeni karşımıza çıkıyor. on beş derece Başak ve on beş derece Boğa burcunda, yani sizin dördüncü eviniz ve sekizinci evinizde.
Burada e, özellikle aile içi konularda belki desteklendiğiniz veya işte yatırımlar noktasında işte belki ailenizden bir para geldi elinize, bir destek gördünüz, belki eşinizden bir destek geldi, bir ev aldınız, arsa aldınız, bir yatırım yaptınız veya e, mali anlamda bir destek değilse de bu kendi içsel gücünüze, kendi içsel enerjinize güvenerek aslında e, ne kadar güçlü olduğunuzu, ne kadar birçok şeyi başarabildiğinizi fark ettirecek şansların karşınıza çıktığı. Yani kriz çözme kabiliyetinizin ne kadar kuvvetli olduğunu keşfedebilirsiniz ve bu sizi mutlu edebilir. Ve bunu yaparken yanınızda size destek olan insanların varlığı da oldukça mutlu edecektir diye düşünüyorum açıkçası. on beş Eylül tarihinde Başak Burcu'nda bir yeni ayımız var. yirmi bir derece Başak Burcu'nda meydana gelecek önemli bir yeni ay birçok alanı da tetikliyor. Sizin sekizinci evinizde çalışıyor ve ikinci evinizdeki Neptün'e karşıtlık yaparken gökyüzünde bir uçurtma açı kalıbı oluştuğunu görüyoruz. Plüton ve Uranüs'te çok güzel kontakları var. Ee, burada özellikle e, sizin haritanızda on ikinci ev e, ve aynı zamanda dördüncü ev noktasında sanki geçmişle alakalı bazı yargılarınızı, bazı kodlarınızı artık kırıyorsunuz. Yani hep aynı tongaya düşüyorum, hep aynı sınavları veriyorum, hep buradan e, gol yiyorum dediğiniz konulara dair artık sanki idmanlısınız. E, sorunun nereden geleceğini biliyorsunuz, cevaplarınız artık cebinizde ve hazır vaziyette. Tabii burada bir takım yanılsamalar e, şu anlamda var. E, Neptün tam karşıda olduğu için ikinci evinizde. Yani belki artık yeni bir yola doğru gidiyorsunuz. Yeni bir adım atmaya hazırsınız. Kendi içinizdeki gücü ve potansiyeli keşfettiniz ama ben yapabilir miyim? Kendime yeterince güveniyor muyum? Bu konuda yeterince iyi miyim? Halledebilir miyim? Kazanabilir miyim? Yapabilir miyim? Mali kaynaklarım buna yeter mi? Gibi sorular geliyorsa peşi sıra bunlar bir tür yanılsama olabilir. Lütfen kendinizi bu kuruntularla meşgul etmeyin. Burada büyük bir potansiyel var bu yeni ay haritasında. Bunu değerlendirmeye bakın. Zaten aynı gün içerisinde Merkür de retro hareketini tamamlamış olacak. E, yine sekizinci evinizde Başak Burcu'nda. E, dolayısıyla artık daha net, daha stabil, daha aklı selim kararlar alabilir hale geldiğimiz süreçler aktif olacaktır. Şimdi on altı Eylül'de e, Güneş-Uranüs üçgeni ile beraber e, aslında güzel şanslar ve sürprizler de karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi özellikle aile içi meselelerde belki bir taşınma gündeminiz var, belki bir yatırım gündeminiz var, belki ebeveynlerle alakalı krizler var. Belki kendi içsel dünyanızda hesaplaşmalarınız ve halledemediğiniz konular var. Bunlarla ilgili hoş sürprizler ile karşılaşacaksınız ve gerçekten sizin yanınızda olan, sizi destekleyen insanların varlığı oldukça kıymetli olacak gibi gözüküyor. Sadece on dokuz Eylül'e biraz dikkat. Çünkü yine yeni ay haritasındaki Güneş-Neptün karşıtlığı tetiklenecek. Burada işte yanılsamalar var. Yani Belki yeni bir işe gireceksiniz veya iş kuracaksınız veya işte bir ev alacaksınız, borca giriyorsunuz. İşte ben halledebilir miyim? Ben yapabilir miyim? Bu riski göze alabilir miyim? Belki işte ilişkinizi bitiriyorsunuz. Yeni bir yola doğru giriyorsunuz. İşte ben kendi başıma bu durumları halledebilir miyim gibi böyle kendinizi zaman zaman işte kurban psikolojisine veya melankolik bir ruh haline sokacağınız durumlara sebebiyet vermeyin. Gerçekten çok güzel, muhteşem potansiyeller var. Tabii ki bireysel haritalarınız müstesnadır arkadaşlar. Burada genel yorumlar yapıyoruz. Evet, yirmi dört Eylül'de biraz böyle e, can sıkıcı diyebileceğimiz, aslında Eylül ayının belki de tek can sıkıcı etkileşimi karşımıza çıkıyor. O da Mars-Şiron karşıtlığı. E, Mars-Şiron karşıtlığı yirmi üç Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçtikten sonra yine Terazi ve Koç bandında on sekiz derece Terazi ve on sekiz derece Koç burcu bandında kesinleşiyor. Şimdi bu etkileşim sizin haritanızın üç ve dokuz hattında. Özellikle Mars-Şiron karşıtlığı biraz bizi böyle yaralayan, inciten, kıran, döken bir etkileşim. üç ve dokuz aksında yaşadığınız için bunu sözlerle, iletişimle kırılma ve dökülme gibi yorumlamamız mümkün. Yani e, belki bir şey duyacaksınız, çok incineceksiniz, bir haber alacaksınız, üzüleceksiniz. Belki e, bir e, karar, bir kelime, bir söz veya işte sosyal medyada gördüğünüz bir şey e, veya çıktığınız bir seyahatle alakalı yaşadığınız bir hayal kırıklığı gibi konular noktasında temkinli olunması gerekiyor. Özellikle bilmediğiniz alanlara girdiğiniz zaman, yani çok aşina olmadığınız, çok ne çıkacağını tahmin etmediğiniz alanlara girdiğiniz zaman çok büyük adımlar atmamaya çalışın. Yani incinmekten korkuyorsanız veya incinme ihtimalini e, görebiliyorsanız, bu ihtimali göze alamıyorsanız lütfen e, bu alanda böyle büyük büyük hamlelerle girişler yapmamaya çalışın. Büyük büyük adımlar atmayın, büyük sözler söylemeyin. Büyük lokma yiyin, büyük sözler söylemeyin. Çünkü akabinde belki de o sözlerin böyle dönüp dolaşıp bumerang gibi sizin karşınıza çıktığı etkileşimler söz konusu olabilir gibi gözüküyor sevgili kova burçları, ama birkaç günlük etkileşimler bunlar tabii ki. yirmi beş Eylül'de çok güzel, çok tatlı bir açımız var. Merkür Jüpiter üçgeni on dört derece Başak, on dört derece Boğa burcunda ve sizin haritanızda yine sekizinci ev, dördüncü ev. Yani taşınıyor musunuz, ev mi alıyorsunuz, aile içi bir miras meselesi mi çözümleniyor? Veya işte boşanıyorsunuz da elinize bir miktar para mı geçiyor? Veya kendi içsel huzursuzluklarınızı aşacağınız bir yöntem mi buluyorsunuz bilemiyorum ama gerçekten içsel anlamda çok daha konforda, emniyette ve huzurlu hissedeceğiniz bir ay olacak Eylül ayı sizler için. Bununla alakalı güzel haberler de bu Merkür-Jüpiter üçgeni ile beraber gelebilir gibi gözüküyor açıkçası. Ve yirmi dokuz Eylül tarihine geldiğimizde Koç burcunda bir dolunay bizleri karşılıyor. beş derece Koç burcunda meydana gelecek bu dolunay. Şimdi dolunayın çok fazla bir açısı yok ama Vertex'le kavuşumu var. Ve sizin üçüncü evinizde olduğu için size bir takım haberler geliyor sevgili kovalar. Yani böyle Özellikle hayatınızda belli konuları artık karara bağlamadıysanız, bir karar almanız gerekiyorsa, bir haber vermeniz gerekiyorsa, bir şeyler söylemeniz gerekiyorsa bunları tetikleyecek insanlar olabilir çevrenizde. Özellikle sizi böyle hafiften dürten, hadi bakalım şunu yap, hadi bakalım şunu söyle gibi dürten insanlar karşınıza çıkabilir ve siz o kararı alırsınız, o yola çıkarsınız, o adımı atarsınız veya o konuşmayı yaparsınız. Bu dolunay enerjisiyle beraber bir takım konularda zihninizi artık netleştirmeye başlayacağınızı görüyorum. Şimdi aynı gün yirmi dokuz Eylül tarihinde Venüs-Uranüs karesi tetikleniyor. Aslında biz bu enerjiye aşinayız. Nereden aşinayız? Ağustos ayından. Aslan yeni ayı enerjisi yine bu derecelerde yine bu etkileşimi tetikliyordu. Dolayısıyla oralara dönüp bakın bakalım. Orada büyük değişimler yaşadıysanız bir benzerini yaşayacaksınız veya orada başlayan döngüyü artık burada tamamlayıp kapatıyorsunuz. Venüs-Uranüs karesi e, özellikle ikili ilişkiler alanında tabii aniden ortaya çıkabilecek krizleri tetikliyor ve sizin de haritanızın dört ve yedinci evinde olduğu için evlilik, ilişkiler, aile veya işte köklenme veya aniden başlama, aniden bitme gibi durumları tekrar tetikleyecektir. Özellikle dediğim gibi Ağustos ayı boyunca uğraştığınız gündemlerin artık Eylül sonunda belki de netleşmesi veya karara bağlanması bir dolunay enerjisiyle beraber, Koç dolunay enerjisiyle beraber biraz artık sözün sizde olduğu, biraz daha artık kendinizi topladığınız enerjilerle beraber olacaktır ki bu iyi haber diye düşünüyorum. otuz Eylül tarihinde ise Merkür-Uranüs üçgeni karşımıza çıkıyor. yirmi iki derece Başak ve yirmi iki derece Boğa burcunda Uranüs'ün biraz da güzel <laughs> desteklerini görelim değil mi? Burada da e, güzel bir destek alabileceğiniz, ben senin yanındayım, ben buradayım diye, diye e, bir e, konuşma ile karşı karşıya kalacağınız veya kendi kendinizi iyileştireceğiniz, şifalandıracağınız güzel e, etkileşimler var. Özellikle bir ev değişikliği, yer değişikliği durumlarınız varsa gerçekten hayal ettiğiniz bir ortama geçebilirsiniz. Daha iyi hissedeceğiniz bir yuva hissi e, sizi kuşatabilir. Kendi içinizdeki meseleleri, sorunları çözüme kavuşturacağınız, artık cevapları yavaş yavaş bulmaya başladığınız bir ay olacak gibi gözüküyor sevgili kovalar. Ağustos ayı ciddi anlamda hırpalamıştı ama Eylül ayı artık toparlanma zamanı gibi gözüküyor açıkçası. Güzel bir ay olmasını diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, buraya kadar dinlediyseniz videoyu beğene tıklayabilirsiniz, abone olabilir, yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikus astroloji et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.